Günaydın.
Sana da.
Telefonunu arıza yaptı galiba.
Yo, telefonum gayet iyi.
Hmm. Öyleyse dünden beri aramadığına göre kafan arıza yaptı.
Belki arıza kalbimdedir. Kırılmıştır mesela.
Hadi gel o zaman seni bir kahvaltıya götüreyim. Heh? Bir şeyler atıştırırız, konuşuruz.
Hmm, emin misin? Fikret'le kahvaltı programın falan yok mu?
Yani yeni krizimizin adı Fikret, öyle mi?
Seninkini bilmiyorum ama benim krizimin yeni adı sensin.
Hadi gel. Hadi, hadi gel. Hadi.
Senin mutluluğun için bir ömür boyu bu hayatta mutsuz olmaya gönüllü olacak kadar aşığım ben sana.
Bak, küçük bir yanlış anlaşılma oldu dün gece. Biliyorum sen hayal kırıklığına uğradın belki, sinirlendin, üzüldün. Ama benim bir suçum yok. Hem bunu bugüne taşımanın da ikimize bir faydası yok. Yani ben bunları konuşmaktan...
Yoruldun, nefessiz kaldın, boğuluyorsun.
Benim adıma konuşma.
Neden? Bunlar senin sözlerin değil mi?
Evet, benim sözlerim ve ben her gün bunları kurmaktan...
Yoruldun.
Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ha? Ne yapmaya çalışıyorsun Nur? Ben sakinleşmeye çalışıp alttan alırken sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Kusura bakma, elimden gelen bu kadar.
Ha, elinden gelen bu kadar öyle mi? Ha, ondan sonra Yiğit neden boğuluyor? Yiğit neden böyle? Ya neden bu kadar büyüttüğünü gerçekten anlamıyorum.
Büyütüyor muyum? Şu son birkaç günümüze bakar mısın Yiğit ya? Her şey yeterince büyük değil mi sence?
Sen gerginsin. Sen bu Mert'in doğum günü partisinden bu yana gerginsin.
Ve sen buna şaşırıyorsun öyle mi? Boşu boşuna geriyorum ben kendimi. Ya sen hala İclal yaptı bile diyemezken?
Ya Allah aşkına başa sarma. Gene başa dönme Nur.
Sen bana dün Fatih o mesaj olayını çözene kadar konuşmayalım demiştin. Ben de sana o mesaj olayı çözülene kadar hiç konuşmayalım diyorum Yiğit.
Ya Nur, Nur Allah aşkına bir dinle. Kaç sen kaç. Kaç.
Nur'un son günlerde ne kadar sinirli olduğunu, ne kadar çabuk parladığını görebiliyorum. Bence ortada mesaj falan yok. Nur yalnızca daha atak oynamak istedi. Hepsi bu.
Sana olan aşkı ona öyle bir güç veriyor ki ona bu adımı atabileceğine inandırdı. Belki de evliliğe giden süreci biraz daha hızlandırmak istedi. Belki seni bu Mert konusunda biraz fazla çekinceli, biraz yavaş buluyor. Tabii ortalığın bu kadar karışacağını da tahmin edemedi. E kıyamet kopunca da senin tepkinden çekindi. Nur senin oğlunu çok seviyor. E onun üzüldüğünü görünce de ya ben bir halt ettim diyemedi işte.
Saçmalama. Saçmalama Yiğit, saçmalama.